Selamlar, sevgiler canlarım. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün haşlanmış nohut pişireceğim. Nohudum için şöyle göz kararı zeytinyağı koyacağım. İçine şöyle çekilmiş e, kurbandan kurban e, etinin yağından biraz da yağ ekleyeceğim. Etim çok şey yağsız çünkü. Yağım hemen eridi. Şöyle az bir etim var. Biraz etimi kavurayım. Nohudumu haşladım. Birkaç saat suda beklettim. Şöyle üç dört saat suda beklettim. Haşladım. Etimle beraber pişsin diye çok çok öyle dağılana kadar haşlamadım. Ama biraz e, pişmiş. Az haşladığım halde güzel pişmiş. Çok güzel pişmiş. Az pişireceğim biraz eti. Evet, etimi biraz kavurdum. Şimdi içine bir e, yemek kaşığı domates, bir yemek kaşığı da biber salçası koydum. Et e, şey o et olduğu için yağsız, biraz sert olabilir, inşallah pişer içinde. Biraz uzun pişireceğim için et pişsin diye nohudumu az haşladım. İkisi birlikte pişsin diye. Kurban yağını da çekilmiş kurban yağından da koydum ki lezzet versin diye, et yağsız ya. Nohuda soğan koymuyorum. Fasulyeye koyuyorum da şimdi nohutumu ilave edeceğim. Böyle bir parça da dondurucudan çıkardım. Haşlanmış nohudum vardı. Belki yetmez diye. Dediğim gibi isterseniz e, soğan koyabilirsiniz. Şöyle bir yemek kaşığı tuz attım. Yarım kaşık karabiber.
Bir çay kaşığı kadar da kırmızı biber attım. Pul biber. Pul biberim acı olduğu için çok koyamıyorum. Korkuyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı da toz biber. Pul biberim acı olduğu için fazla koyamıyorum. Suyunu az koyacağım. Çok koymayacağım. Göz kararı koydum hepsini. Üstünü aşıncaya kadar koydum. Nohudum vardı. Bir kiloya yakın nohudum vardı. Hepsini göz kararı koydum. Eğer sulu severseniz daha fazla su koyabilirsiniz. Bu kadar koydum ben. Üstünü aşıncaya kadar koydum. Üstünü açtı biraz. Şöyle bir, bir parmak geçti yani. Şimdi bunu kapatacağım. Ben düdüklüde yapıyorum. Etin daha güzel pişmesi için. İsterseniz normal tencerede de yapabilirsiniz. Eğer et güzel et pişen etse. Kaynadıktan sonra kısacağım. Kısık ateşte şöyle bir kırk dakika falan pişireceğim. Evet, şimdi yemeğimiz pişerken pilavımı da koydum. Ben de brokoli salatası yapacağım. Brokoli salatası için şöyle iki diş sarımsak, bir buçuk yemek kaşığı sirke, üzüm sirkesi olur, elma sirkesi olur. Şöyle bir adet limon sıktım, limon suyu. Şöyle bir buçuk iki yemek kaşığına yakın zeytinyağı. Çok az da bir yemek kaşığı kadar da su. Tuz atacağım. Haşlarken e, sebzelerime tuz attım ama gene de gene de tuzsuz olabilir. Brokolilerimi haşladım. Brokoli, brokoli ile havucu haşladım birlikte. Pancarı ayrı haşladım. Kırmızı pancar. Havuçlarımla brokoliyi beraber haşladım. Sadece pancarı ayrı haşladım.
Mısır. Mısırlı ben çok seviyorum. Hatta mısır olmadığı zaman yapmıyorum salatayı. Mısırı çok seviyorum. Mısır çok güzel yakışıyor buna, bu salataya. Sosumuzu dökelim. Ekşi ekşi güzel oluyor bu. Bu kadar. Yemeğimize birlikte bakalım. Evet, çok güzel olmuş. Mis gibi pişmiş. Canlarım, yemeğim hazır. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Beni takip etmeyi unutmayın. Beğeni, yorum yapmayı unutmayın sizden ricam. Yemeğimi beğendiyseniz kanalımı takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.